Siz kankam geçeyim mi Belas pike? Ley Sultan'da bakiye bitince mecburiyetten win alan top lane. Elimde gizli bir pick var. Kore'de meta şu an. Alayım dayıcım pike. Hadi. Abi yemek öner quick. Ee, iki tane ciğer şiş dürüm. Artı kola zero. Go. Ice Ice Iron severiz. Yine şöyle bir at. Aa, bizim adamın bardağı aldılar. Oğlum çok üzüldüm koyayım ya. <laughs> Oğlum çok üzüldüm lan. Babuş bardın gitti diye. Trinity Z. En son ne zaman İskender yedim? Bayağı olmuştur İskender yemeyeli ya. Ha tamam, bizim adamlar zaten duble A D carry yaptı. Jax mı oynasak? Kenan. Gragas'a ne diyorsun? Sanki ben bir Gragas kayayım. Neydi lan o Ferhat? Taliyah Jungle, Ahri Mid. Gragas'a ne diyorsun ya? Gragas'a ne diyorsun? Gragas olabilir bu arada. Bence burası net Gragas ya. Net Gragas. Gnar. Yok yok, pan Gragas'tan ben razıyım ya. Ben vallahi razıyım Gragas'tan. Hem inceden tank oluyor oluyoruz chatim. Gayet clean bir pick bence. Wave, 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 wave. Biz şu an on dört on birde mi oynuyoruz ya chatim? Dinosaur kapanmış ya. on dört on birdeyiz değil mi? R P'leri hazırla babuş. R P'si bu oğlum ya. Baksana omuzlara ana. O ne lan öyle? Udyr görmüyoruz bayağıdır. Yani doğru, Udyr'i niye oynamıyoruz ya? Bugün vallahi sabah beş tane yumurta yedim. Akşam da kocaman şey e, spordan sonra da bir kocaman tavuk pilav yedik. Canım, ama sabah kahvaltımı size göstereyim. Bak çok fena bir kahvaltı hazırladım. Canınız çekebilir, kusura bakmayın. Canınız çekeceği için şimdiden kusura bakmayın arkadaşlar. Yemeğin kusuruna bakmayın arkadaşlar. Did I take your Bard? Ya. Abi Insta'ya neden atmıyorsun artık? Atıyorum, küfür ediyorlar. Hadi ayı diyor, ne diyor, Call of tribine mi girdin ya? Bazı oğlum diyor yayında diyorum, diyorlar istiyor istiyor millet abi at bakalım bize de şey oluyor. Atıyorum sonra diyor ay s**tir git falan yazıyorlar. Tırnaklar Warwick modelini <laughs> koyayım. <laughs> Kopardın beni kanka ya. Tırnaklar Warwick modeli ha babuş. <laughs> Ay Allah cezanı vermesin bu oğlum ya. Ay ben ya. <laughs> Pantheon'a karşı peki E ile mi başlayacağız dayı ya? Şöyle biz bir çalıyı bir inceden alalım ya. Reisim. E açıp ilk üç minyonu almam lazım chatim. Pantheon ne ya? Bu Pantheon'ları bu ara çok görüyorum. Yok be Otizm, ben bayağı gayet duygusal bir adamım biliyor musun babuş? Enayi, enayi, hihihi.
Koyarım senin. Safe hissettim. Tier'a kadar dilenmece. E, şeye kadar dilenmece gaming. Okey okey güzel vurduk. Değil mi? Güzel vurduk. Bunu yememem lazımdı ya. Bu ayıp oldu bir tık. Adamın ben W'süne E atsam da şeyi yiyorum chatim ya. Ne diyorsunuz o işe? Hadi be, nasıl tutmadı o? Flash'ın güzelliğine bakıyor musun ya babuş? Ha? Flash'ın güzelliğine kaç puan? Öldü öldü. Nike Legends ya. O teleportla oynuyor. Hemen şurada ben bir base. Vallahi flash sayesinde kestik ha. Sana. Bu adam ghostluyor. Haberiniz olsun yani. Ağır ghosting. Safe hissettim. Daha manam bence kolay kolay bitmez ya. Full Q'ları yapıştırıp duracağız. Adam da biraz boktan bir Pantheon mu oynuyor ya? O güzel değildi. Şu an Q'ları hep adama atabilmem lazım chatim. Ah, E'yi yanlışlıkla attım. Lan manasını çok harcıyor. Bunu salaktan pushluyorum ama. Süper. Dive miyiz ya? Of çok iyi. Buna bu wave'i vermeyelim Ivern. Geldim lan. Hadi be, hadi be. Bomba. Öldürebiliyor musun sen onu? Ya gitsem de yetişemem ya. Bir tane daha lan. Helal ulan sana. Helal helal. İbine. E aferin sana. İbine Ivern. Aferin oğlum. Biz burayı kazmaya devam edelim. Bir plate daha istiyorum ya chatim. Direkt hatta bir de şurada şöyle de bir base bassak. on numara olur. Tam base'e... Aa, oğlum vereceksin değil mi? Plate? Ananı s**eyim. Bir can ananı s**eyim ya. Ananın üç bin biri gördü kule ya. Abi işte benim başıma geliyor, anlıyor musun? Bak üç bin bir. üç bin bir lan, bir bir. Ha çok enteresan ya. Vallahi ben bazen hissediyorum ki ya bu hayatta bazı şeyler benim üstüme sadece geliyor ya. Fatih abi ya kötü oldu ben Kare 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 ya. Abi kare be oğlum ya. Kare be oğlum. Birazcık saygı göstermen lazımdı ya. Ben de bir tık geç verdim şeyi ya. S S'i sanki. Allah çok enteresan işler be agam. Alana bomba. Atacaktım yemin ediyorum ultiyi var ya, zor tuttum kendimi. Bomba. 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 Çocuğu bomba. Hop bomba. Oh çok iyi. Ben bence bu adamı burada pressure'lamaya devam edeyim ya. Yo aslında lavuğun canı da bir ha. Ne diyorsunuz? Ultisi de yok salan. Bence salaktan last hit takılalım ya. Bomba, bomba. Tamam salaktan last hit çizim. Adamın zaten canı manası az ya. Burada bizi pek böyle contestleyebileceğini düşünmüyorum. Şunun ananı doğru alırsan çok sevinirim babacığım. E, herhalde it oğlu itin şu an teleportu geldi. O yüzden ben de hızlanmaya başlayacağım. İt oğlu itin teleportu geldi yüzde yüz. Bu base atış o base atıştı. Oh kırmızı Q ha kanka. Nasıl? Hop bunu da al oğlum anana. Tüh. Benim bir götün kalktı. Pan. Ne diyor? Tık al kanka bunu. Sıkıntı yok. Al bunu da. Tamam. Hadi be. Yedim bunu, yedi. Bende de şu an teleport var ya chatim. Ama aslında canımı da o kadar azaltmamam lazım ki. Süper. Ne oluyor? Ne oluyor? Flash'ını bence alırız bunun ya. Hatta ben bunun peşinden flash da koyar bunu s**erim ya. Bomba. Oldan pant no f yazalım. Sorry wrong chat. You stay high. Direkt base'e basmak istiyorum ya. Şöyle pushlamakla uğraşmak istemiyorum. Flash'ına flash. Geri zekalı seni. Ben orayı itti bile ben direkt buraya koyacağım T P'mi. Zaten o korku ölecekti. Bizim buradan şu an bir plate çıkartırsak bize kar kardır şefim. Sanki bu adamda böyle bir ulti yokmuş, vibe'ı yok mu ya?
Kim geliyor? Şey, ha, Ahri Nore. Yanlışlıkla flash'ını pingledik de çocuğun. Geleni s**iyorum, gideni s**iyorum. Ayık mısınız? Aa, çok büyük yavşak bu Ahri. Ahri gibi ben karakteri s**eyim ya. Pantheon'un flash'ı yok. Ben de bunu alıyorum. Ben de bunu alıyorum. Guys. Nice. N T. Ben öldüm herhalde. Ben Ahri gibi çarı s**eyim kanka ya vallahi. Çok salak bir çar ya. Şu ultisinin şöyle ikide bir gelmesi kadar aptalca bir şey yok ya. Vallahi bak. Bomba. <laughs> Harbi bomba. Ya abi o ultinin abi böyle hızlı gelmiyor olması lazım ama işte adamlar Faker'a skin çıkartacak diye beş yüz dolarlık Ahri'yi muhtemelen daha fazla bufflar bu bir de götelekler. Hani o maksat o skin'i satmak, ayık mısın? Satın oğlum satın, beş yüz dolara skin satın. Aha ne. Baba seninki de geldi de benimki ondan bir ulti, adamınki üç tane dash atıp damage atıyor. Kanka yapma gözünü seveyim. Bu ulti erken gelse ne olur? Q'la aynı damage'i atıyor. Bu ulti, bu ulti ma koyayım ya babuş, yapma ya valla. Yani buna ulti diyorsan beş yüz dolarlık Gragas gelmez ama valla. Abi bu ama bizim bot lane siz yani böyle yapacaksanız bizim işimiz var ya. Bomba. Neyse wave'leri tutsak sorun olmaz ya. Masni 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 nine. Valla base teleport bakabilirim ya. Bomba. Biz bence beş olduğumuz sürece biz bu adamları şu an satıyor olmamız lazım ya. Ahri botta teleportu yok. Aynen alın o Herald'ı mid'e falan koyarız. Ahri güçlü ya. Biz biraz under farm kalmışız ha. Ahri yüz elli C S. Gerçi Pantheon da yetmiş C S. Ölmeden durabiliyor musunuz siz dayı? Var mı öyle bir? Aha. Biz de bir şeyler aldık. Oğlum oğlum. Aha.
Herald'ı koysana ka amcaoğlu şuraya. Sen de neyin tribindesin ya? Ne fight çık döndü ama ayık mısın Çetin? Corki ölecek, o onun peşinde, ben anladım onu. Bence benim de şu an base'e basmam lazım aslında da. Base base boş yapıyorum. Tristana sen lazımsın. Bomba. Yavaş oyna, yavaş yavaş.
An ally has been slain. You have slain.
Ananı s**eyim, ne dojladım lan skill'leri. Bacını s**. Ahri'nin çar. Beni mi görüyor lan o oradan yok.
Shut down.
Nice. Bence tier iki ya. Tamam ben geleyim. Tamam Tristana solo gitsin, gel gel. Biz ikimiz yapalım. Nice. O side step'ler çok tatlıydı. Ulti bir tıktı da. Biraz daha tanky gidebilirim mesela ya. Mesela şu abi aslında ben biraz tanky gitsem bayağı tatlı olur ya. Mesela bir Split Visage bir tane, aynen ben bir tane Split Visage alacağım ya. Bir tane alacağım. Vallahi alacağım. Bir şey olmaz ya. Anahtarda pek damage yok. Banshee. Banshee elli şey veriyor. O da Banshee de mantıklıymış. Ben ölmem bence. Ne diyorsunuz? Bomba. Bayağı leş gibi oynadım bu arada. Elim flash'a gitmedi. Ahri nore. Oh mister Bomba. <laughs> Baslı osu, baslı osuruk sesi girmesi lazımdı tam burada, biliyor musun şu an? Ayık mısın o baslı osuruk sesine? Dur bak. Bu değil pardon. Bu bu. Bu lazımdı yemin ediyorum. Çıkın abi, baron iğrenç, baron iğrenç, çık. Baron iğrenç, çık. Çıksana. Bez verdim.
Ben de öldüm. Abi çıkın işte. Bok gibi olduğu belli oldu onun ya. Ya onun bok gibi olduğu belli oldu. Hala adamlara kafa atıyoruz ya. Gif. Allah Allah. Korki koyacağım ya. Ha, Tristana da öldü. Harika diyeyim.
Ally has been slain.
Free win oyunu kaybettik ya. Abi free win oyunu nasıl sattık ya? Böyle bir şey olamaz ya. Ne koyayım, Tristana yok. Ivern da Ivern, Corki, Taric, Baron yapıyor ya. İhaleye bak ya. İhaleye bak abi ya. Ahri piçi de bize gelince koyayım Faker kesiliyor ya.
Your turret.
Team Lamera. Tamam çık çık. Çık çık. Ben ölüyorum, ölmem ölmem. Oğlum belki oynarız lan.
Ally has been slain. An enemy has been slain.
Bence çıkıp baronu alalım. Şeyi alalım, Drake'i. Corki bir tane Q yersen ölürsün kanka, haberin olsun. Uyandırayım seni. Oğlum ultim geliyor lan, belki buraya bir şey yaparım ha. Aynen onu tutalım. Onu... Gerçi ona gitmezler ya, ben base atayım. Ya da atmıyorum. Don't at me ya. Bir wave daha alıp base. Abi Pantheon var ya şu an çöplük çöplük. Çöplük adam, on iki level. Baron aldılar bir de. Base'de şu botu değiştirelim ya. V sekiz M. Bekleyin. Taric'in ultisi patladığı her an. Sana M R almaya ne diyorsun dayı? Aha. Değdi lan, adam şeye düştü ha. Yapma. Ha yedi. Güzel. Ivern baba koştu öldü. Daha yedik. Ben de öldüm. Aa, ihaleyi bana bıraktılar. Şuradaki ihaleyi adamlar bana bıraktı, gördün mü? Şu ihale bize kaldı. Nasıl şu oyunu kaybettik ya?
A summoner has disconnected.
Oyunda kötü hareketlerim vardı ama bence şurada bir şeyim yoktu be chatim. Valla. M M R'ı düzeltecektik. Yedik ya. Ya büyük ya yedik. Bak büyük ya yedik diyorum size. Büyük. Ya of ya. Abi çok üzüldüm. Ananı s**eyim ya. Yazın Play Sultan. Çok üzüldüm. Kur'an çarpsın çok üzüldüm ya. Ya inanılmaz üzüldüm ya. Anlatamam abi size ya.